Önü açalım arkadaşlar.
Açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi'ye sözü takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli hemşehrilerim, kıymetli ilçe başkanım, ilçe gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, misafir muhtarımız, balkonlarından, iş yerlerinden bizleri dinleyen değerli komşularımız, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah nasip etti, sizlerin desteğiyle beş yıl Zeytinburnu'na hizmet etme şerefine erdik. yirmi Ocak'tan itibaren de yeni dönem için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhur İttifakı'nın AK Parti'nin adayı olarak sahalardayız. Yeni dönem için ilk günkü heyecanla, aşkla, gayretle çalışıyoruz. Bu kapsamda seçim çalışmalarımız da yoğun bir biçimde devam ediyor. Zeytinburnu'muzun bütün semtlerindeki irtibat ofislerimizi açıyoruz. Bu Zeytinburnu'ndaki ikinci seçim irtibat ofisimiz Nuripaşa ve Sümer mahallemize hizmet edecek. Allah hepinizden razı olsun. Gösterdiğiniz gayret zaferle neticelensin inşallah. Zeytinburnu'nda daha yapacak çok işimiz var. Sizlerin desteğiyle yeni özellikler, yeni güzellikler katmak üzere çalışıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.